Ben hastalığını e, Zübeyir abinin kendisine sordum. Zübeyir abi yazarlardan bir yazar. Bu bunu iddia ediyor, ilgili. Kitabına Doğuştan Kalbi Delik diye yazmış. Ee, ben bunu Zübeyir abiye sordum. Bu tabii doğru değildir bu. Sordum. Kendisine, abi sizin rahatsızlığınız üstadın hizmetine gelmeden önce var mıydı? Yoksa üstadın hizmetine geldikten sonra mı hasta oldunuz diye sordum. Şunlar anlattı. Kardeşim, Ömer kardeş, ben üstadın hizmetine geldikten sonra hasta oldum desem olmaz. Üstadıma bin ruhu canım da olsa feda olsun. Varsa hakkım helal olsun. Hastalıklarımın başka mahiyeti var. Külfet varsa hediyesi de var. Ben üstadıma hizmet edeyim de ne olursa olsun. Ben üstadıma layık olamadım. Üstadımız bizi gece gündüz çalıştırırdı. Bütün vaktimiz üstadın verdiği vazifeleri yapmakla geçerdi. Üstadımız o yaşına rağmen hiç durmaz, hiç yorulmak bilmezdi. Dolayısıyla bizi de durdurmazdı. Her an zil çalar, bir hizmet verirdi. Bir daha, bir daha, sonra tekrar çağırır. Bu sefer ne oldu verdiğim hizmetler diye sorardı. Takip ederdi. Biz hangisini yapacağımızı şaşırırdık. Ge-
Nasıl, nasıl hizmetler verirmiş hiç bahsetti mi?
yani hizmet kitapla ilgili, neşriyatla ilgili tabii e, teferruatını söylemedi yani. Hizmet verirdi, hizmet. Elbette İslam hizmetiyle ilgili hizmetler. Neyse o. Kitap yazmak mıdır, kitap götürüp getirmek midir veya başka bir şey midir? Onları teferruatını anlatmadı. Bir daha, bir daha sonra tekrar çağırır. Bu sefer ne oldu verdiğim hizmetler diye sorardı, takip ederdi. Biz hangisini yapacağımızı şaşırırdık. Genellikle en son verdiği hizmetleri önemine göre ilk önce yapmaya çalışırdık. Ama verdiği işler bitmezdi. Verdiği vazifeleri bitirinceye kadar çalışırdık.
Hizmet yoğun. Yapılması lazım. Bu bazen geç saatlere kadar sürerdi. Dinlenmeye vakit bulamazdık. Bazen gece de çalışırdım, gündüz de. Üstadımız erken kalkardı. Üstad kalktığında benim ayakta olmam lazım. Geç saatlere kadar süren hizmet olduğunda kalkamam diye yatmazdım. Üstadımız yatsı namazından sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a imtisal ederek hemen yatarlardı. Yatmadan evvel küçük bir lokmacık taam yerdi. Sonra Ayet-el Kürsi ayetini okur yatardı. Bir de Fatiha işittim. Üstada yakınlığına bak. Okuduğu duaları yatarken okuduğu duaları işitiyor ağzından. Yakınlığa bak. Sonra Ayet-el Kürsi ayetini okur yatardı. Bir de Fatiha işittim. Üstad seher vaktinden çok evvel kalkar, evradını okur, sabah namazını erken eda ederek yanında bulunan hizmetkarlarıyla basılan kitaplardan ders yaptırır, kendileri de eski huruf aslından takip ederdi. Bakınız, hastalığını üstadı anlatarak anlatıyor. Bazen yattıktan kısa bir sonra kalkar üstad. Uyuyamazmış, kalkarmış. Zili çalar, bir daha hiç yatmazdı. Hazreti Üstad seher namazını teheccüd eda ettikten sonra bir bardak limonlu çay içerdi. Tabi o saatlerde üstadın hizmetinde olması için uyanık olması lazım. Değilse üstad o yaşlı, hasta, rahatsız halinde kendi hizmetini kendisi görecek. Değil mi? Limonlu çay içerdi. Üstadımız her ne zaman olursa olsun çay içtiği zaman ve limon konulacak yemeklere limon damlatırdı. Limon kut ve gıdadır, portakal fakihedir derdi. Üstadımızın o yaşına rağmen enerjisine yetişemezdik. Üstadımızın yatmasından sonra eğer görülecek bir hizmet yoksa biz de yatardık. Duruma göre bazen çok geç yattığımızda olurdu.
Üstad kalkar, zili çalar, bir zilin sesiyle uyanır, üstadın hizmetini görürdük.
Bu zil meselesi nedir? Bilginiz var mı?
Odasında zili varmış üstadımızın, odasından çalıyor, diğer abiler oradan duyup geliyorlar.
Yani seslenmiyor da zille, zille
Yok, zili var, basarmış ziline bu yatağının başında oradan dışarıya çalıyor, yani çalın üstad çağırıyor. Hemen hareket ederlermiş.
Yani üstad hareket edemiyor mu da hasta gibi yani başından zil çalıyor.
Onu bilemiyorum ama herhalde ki üstad yani bağırma çağırma gibi ses çıkmıyor zaman zaman bilmem ne yani daha kolay zile basıp onları çağırması. Öyle bir düzenek kurmuşlar abiler o zaman. Zili çalmış, e, ha e, evet sesiyle uyanır, üstad kalkar, zili çalar, bir zilin sesiyle uyanır, üstadın hizmetini görürdük. Bir gün üstadımız yattıktan kısa bir sonra uyanmış. Zili çalmış, duyamamışım, uyanamamışım. Hizmetini kendisi görmüş. Çok üzülmüştüm. Aynı şey tekrar olursa uyanabileyim diye tedbir olarak üstadımın kapısının eşiğinde yatmaya başladım. Fedakarlığa bak. Zili çalar da uyanamazsam üzerime basıp beni çiğneyerek geçmek isterken uyanayım diye. Baktım bu da olmuyor.
Devam.
Normal enerjim, gücüm yetmemeye başladı. Fıtri enerjim ve gücümle üstadımın enerjisine, gücüne yetişemiyorum. Sonra doktor kontrolünde uyumamak, uyanık kalmak, gücümü ve enerjimi takviye etmek için ilaç almaya başladım. Uyumamak için uyku ilacı. Aziz ve Necip üstadımın himmetiyle ayakta durabiliyordum. Üstadımın vefatına kadar böyle devam ettim. İlaçlarla.
Demek ki kaç yaşına kadar Zübeyir abi hesap edersek?
Onu bilemiyorum kaç yaşına kadar oluyor. İşte üstadın hizmetine girdiği yaşı tespit etmek lazım. Üstadın vefatına kadar ki olan şeyi hesaplamak lazım. Böyle bir hesaplama yapmadım.
Demek ki kırk e, şöyle olur. E, yetmiş birde elli iki yaşında mıydı Zübeyir abi? elli bir yaşı mıydı galiba.
Evet.
elli bir elli iki olsa altmışta üstad vefat ettiğinde demek ki kırklı yaşlarda otuz sekiz kırk bayağı genç bir yaşta.
Genç yaşta işte. Çok yaşta. Çok genç yaşta işte. Evet.
Sonra doktor kontrolünde, doktor kontrolünde uyumak, e, uyumamak, e, gücümü ve enerjimi takviye etmek için ilaç almaya başladım. Aziz ve Necip üstadımın himmetiyle ayakta durabiliyordum. Üstadımın vefatına kadar böyle böyle devam ettim ilaçlarla. Vücudum bu ilaçlara alıştı. Artık uyuyamıyorum. Üstad vefat etmiş, buna ihtiyaç yok. Ama alışmış vücut. Vücudum buna alıştı, art, alıştı, artık uyuyamıyorum. Üstadın vefatından sonra böyle bir ihtiyaç kalmadı. Bu sefer de uyuyamamak sağlığımı bozmaya başladı. Hatta şöyle yaptı, kafamı oynatacağım kardeşim dedi neredeyse. Aynen böyle yaptı. Neredeyse kafamı oynatacağım uykusuzluktan. Bu sefer de uyuyamamak sağlığımı bozmaya başladı. Tekrar yine doktor kontrolünde uyuyabilmek için ilaç almaya başladım. Yani bu sefer de uyuyabilmek için uyku ilacı alıyor. Ondan evvel uyumamak için iki zıt ilaç almaya başladım.
Uyum.
Vücudum buna dayanamadı. Bu ilaçların yan tesirleriyle de bu hale geldim dedi. Hayatını, ömrünü, sağlığını, her şeyini üstadına hizmeti uğrunda hakir görmüş, fedakarlıkta emsali bulunmayan bir fotoğraf. Hastaydı, hastaydı, hastaydı. Ne için hastaydı? Perde arkası böyle.
Evet. Evet.
Günlük,
Zübeyir abinin günlük hayatı diyorum.
evet, yani rahatsızlığıyla ilgili daha başka detaylar ve bazı detayları da burada anlatmak lazım.
Zübeyir abi. Evet.
Ki nasıl bir o halinde hizmetle meşgul olabiliyordu. Bir de o azmi, o iradesini şey yapmak lazım. İlaçlarını bizler alıyorduk. Ne ben ne de yanında kalan diğer kardeşler kalp rahatsızlığı ile ilgili hiçbir ilaç almadık. Ve başkalarınca alındığına hiç şahit olmadım. Aldığı ilaçlar uyuyabilmek için aldığı ilaçlardı. Dolayısıyla doğuştan kalbi delikti gibi bir iddia doğru değildir.
Reçetesiz satılmıyordu. Reçeteleri Doktor Sadullah Nutku ve Doktor Tahir Barçın ağabeylere yazdırıyorduk. Bazen tarihi açık yazdırıp yanımızda yedek bulunduruyorduk. İlaçları bazen zamansız biter, haberimiz olmazdı. Böyle bir durumda tedbirli idik. Tarihsiz reçete bulundurmak zorundaydık. Zaman zaman bir veya iki hap yerine daha fazla hap alırdı.
Uyuyabilmek için.
Çünkü bir iki hap bazen tesir etmezdi. O miktar hapı normal bir insan alsa uyanamaz, ölürdü. İntihar edenler o miktar hap alıp intihar ediyorlar. Zübeyir ağabeyde de zehirlenmeler olurdu. Buna karşı da tedbirliydik. Daima yoğurt bulundururduk. Hemen taze sarımsaklı yoğurt yapardık, yerdi. Bu tedbirleri de bize o öğretmişti zaten. Yani kendisi geliştiriyor bu tedbirleri, biz uyguluyorduk. Ayrıca gastrit de vardı. Doktor gastrit için ömür boyu çekeceksin demiş. Bu hastalığından dolayı her şeyi yiyemez, yiyeceklerini seçer, yediklerini de hiç düzenli yiyemezdi. Adeta bir deri bir kemikti. O kadar zayıftı. Bazen haftalarca yemediği olurdu. Yediği zaman da az bir miktar yiyebilirdi. Sürekli maden suyu içerdi. Aç karnına bile ya. Sürekli maden suyu. Çünkü o hap hararet yapıyor. Yakıyor yani devamlı. Bir de çok üşürdü. Çok üşürdü. Üşümeye bağlı sık sık rahatsız olurdu. Grip gibi bilmem. Tedavi için bol limonlu ıhlamur ve kekik kaynatırdık, içerdi. Bu tedaviyi de kendisi geliştirmiş. Bize tatbik ettirirdi bunu kendisine. Kekik kaynatırdı, Allah'ın izniyle bir şey kalmaz. Başka hap kullanmazdı yani.